Down çıkmayabilir ama kalple ilgili problem çıkabilir. Ama onu biraz tabii ilerleyen haftalarda anlayabiliyoruz. Çünkü kalbin ayrıntılı ultrasonu 20-21 hafta civarında ancak güzelce yapılabiliyor.
Hı. Hı hı. Hı.
Onu da gerçekten iyi yapan ellerde, yani ülkemizde ancak perinatologların yaptığı ya da perinatolojiyle uğraşan radyologların yaptığı bir test.
Hı. Yapılabiliyor.
Kalp anomalilerini görmek gerçekten zordur.
Hı hı.
Ben şahsen kalp anomalisini kabaca ancak değerlendirebilirim ama ben perinatolog değilim, ben jinekolojik onkoloğum.
Yönlendiriyorsunuz o şekilde.
Evet, biz yönlendiriyoruz, yani birbirimize danışıyoruz. Çünkü konu o kadar derinleşti ve ayrıntılandı ki bir şekilde konuyu bildiğine inandığımız hekim arkadaşlarımıza bir şekilde gönderip danışıyoruz.
Peki Osmaniye'den Kübra Hanım hattımızda. Bu arada efendim <coughs> elime mürekkep döktüm. <laughs> Zaman zaman suratıma da gelirse özür diliyorum şimdiden. Bir canlı yayın kazasıydı.
Evet, gayet iyi görünüyor. <laughs>
<laughs> Hanımlar dikkat eder bunlara. Kübra Hanımcığım günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Sabah mahmurluğu var, bir anne adayısınız sanki.
Evet.
Kaç aylık bebek?
9 haftalık hamileyim ben.
Maşallah. Evet.
Doktorumun yaptırdığı kan tahlillerimde toksoplazma çıktı ve şu anda aktif halde. Ben onun hakkında bilgi almak istiyordum.
Peki hoşça kalın. Buyurun hocam.
Evet, toksoplazma önemli bir enfeksiyon.
Hı hı.
Ülkemizde de fazla görünüyor. Biz onun için toksoplazma testini mutlaka her gebede yapıyoruz.
Hı hı.
Eğer aktif enfeksiyonsa tabii aktifliğin derecesi önemli. Mutlaka hekime bakmıştır. Avidite dediğimiz bir test var.
Hı
Aviditenin derecesine göre antibiyotik kullanmak gerekir.
hı.
Erken dönem 10 hafta öncesi toksoplazma olan, annesi toksoplazma olan bebeklerin toksoplazma enfeksiyonunu alma riski daha yüksek.
Hı hı. Hı.
Pardon, daha düşük ama alır ise bebekte anomali olma riski daha yüksek.
Ha.
10 haftadan sonra daha ilerleyen haftalarda toksoplazma olan annelerde alma şansı çok ama bebekte anomali yapma riski daha az.
Hı hı.
Onun için bence ilaçla, antibiyotikle tedavi edilmeli, zaman içinde de değerlendirilmeli fetüs. Ayrıca ayrıntılı ultrason yaparak mutlaka incelenmeli.
Hı hı. Peki hocam, ikili test birçok hastalığın ipucu bizim için dediniz. Bir de üçlü test tavsiye ediliyor. Bu da olmazsa olmaz testlerden biri mi?
Şimdi bu biraz kafaları karıştırıyor. 2, 3 sanki 2'den büyük ya.
Hı.
Yani üçlü test daha önemli, daha iyiymiş gibi geliyor.
Hı. Ha ha. Ha ha.
Halbuki öyle değil. Neredeyse biz 20 seneye geçen 25 senedir üçlü test yapıyoruz.
Hı hı.
Üçlü test daha önceden yapılan, yani bunların 3'ü, 2'si, 4'ü şuradan geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Kullandığımız parametreye göre. Yani orada 3 tane parametre bakıyoruz.
Hı hı.
İkili testte 2 parametre bakıyoruz.
Hı hı.
Ama üçlü test daha eski bir test ve güvenilirliği %70.
Hı hı.
İkili testin güvenilirliği %82.
Hı hı.
O nedenle biz ikili testi eğer hastayı 11-14 haftada yakaladıysak ikili testi yapıyoruz.
Tamam.
Ama hasta diyelim ki hekime gelmemiş, yurt dışında yaşıyormuş, gelmiş buraya Türkiye'ye ilk kez gebe olarak muayene olmuş.
Gecikirse?
16 haftanın üzerinde gördüğümüz hastalarda ikili test yapamıyoruz. Mecburen üçlü test yapıyoruz o hastalarda veya dörtlü test de yapabiliriz.
3.
Üçlü testle dörtlü testin zamanlaması aynı.
Hı hı.
Dörtlü test biraz daha güvenilir bir test. Sonuçta ille de sırayla ikiliyi, üçlüyü, dörtlüyü yapmıyoruz. Bir dönem ikisini yaptık, evet.
Evet.
Hem ikili testi hem üçlü testi yaptık. Bunu yapmamızın nedeni de ikili test yeni çıktığında dünyada ilk çıkaranlar da birbirine kıyasladılar.
Hı hı. Hı.
Biz de kendi ülkemize geldiğinde biz de kıyasladık.
Hı hı.
Ben de o dönem Zeynep Kamil Hastanesi'nde çalışıyordum.
Hı hı.
Hem onu hem onu aynı hastaya yaptık ve böylece birbiriyle kıyasladık. Çünkü ikili testten emin değildik. Gerçekten ikili testin güvenilir olduğuna inandıktan sonra da üçlü testi yapmamaya başladık.
Hı hı. Şimdi şunu da merak ediyorum. Anne adayları, özellikle mesela şimdi kış mevsimi, malum şu grip virüsleri var. Grip aşısı olanlar var, olmayanlar var ya da antibiyotik kullanmak zorunda kalırlarsa bebeğe zarar verir mi? Bunu bir soralım.
Şimdi antibiyotik kullanabiliriz gebelikte. Penisilin türevi antibiyotikler kullanılabilir.
Hı hı.
Grip aşısı kullanamayız. Yani canlı zayıflatılmış virüs aşılarıdır onlar.
Tamam. Hı hı.
Ama önceden aşılanmış insanlar da grip olabiliyorlar. Grip olursa, özellikle ateş olursa, ateş olmazsa 38-38,5'un üzerine çıkmayan ateşler yine idare edilebilir.
Hı. Hı hı.
Parasetamol grubu ilaçlarla ama eğer ateş 38,5'un üzerinde çıkıyorsa ateşin vereceği zarar fetüse daha önemli.
Hı.
Antibiyotiği mutlaka vermek lazım.
Ama doktorunun kontrolünde herhalde, değil mi?
Kesinlikle kendiliğinden almamalı. Hangi ilacı kullanınca zaten o bilinç yerleşti artık. Yani o söylediğiniz doktora sormadan ilaç alan gebe hemen hemen hiç yok gördüğüm.
Hı hı. Değil mi?
Benim çok mutlu oluyorum o yönden. Bizim çabamız buydu ve gerçekten kadınlar çok çok güzel bir şekilde gerçekten öyleler.
Çok şükür. Harika bizim kadınlarımız, inanın.
Yani ve bilmiyorum ondan mıdır? Yani o gerçekten bu, annenin beslenmesi, annenin gıdasını içtiğine, işte ilaçlarına vesaire verdiği dikkatle bebekler doğduğunda o kadar nörolojik gelişimi iyi çıkıyorlar ki ben kendi çocuklarımda hep başını tutardık. Aman başı düşmesin. Şimdi çocuklar böyle çıkıyorlar. <laughs> Dimdik kafalı. Çok hoşuma gidiyor benim yani.
Harikasınız hocam.
<laughs>
Zülfiye Hanım günaydın. Zülfiye Hanım günaydın.
Günaydın.
Hocam çok keyifle anlatıyor. Sağ olsun.
Evet, evet dinliyorum.
Dinliyorsunuz.
Evet, teşekkürler.
Buyurun.
Ben hamile değilim ama bir şey sormak için aramıştım.
Buyurun.
Ben 4 yıllık evliyim.
Hı.
2 defa aşılama yaptım. Aşılamadan 5 ay sonra bir hamilelik dönemi oldu ama düşük oldu.
Hı.
Şu anda da hamile kalamıyorum bir türlü.
Peki.
Benim sadece bir sorunum şu, 110 kiloyum şu an. Acaba bu çok etki yapıyor mu?
Peki. Yarın da tüp bebek konuşacağım. Yarın da izleyin. Şimdi hocam bu sorunuza da cevap versin. Hocam 110 kilo olmak etkiler mi?
Teşekkür ederim.
Kesinlikle etkiler.
Hı.
Kesinlikle etkiler. Çünkü yağ dokusunda östrojen yağ, testosterona dönüşüyor.
Hı.
Onun miktarını mutlaka azaltmak lazım. Vücuttaki yağ dokusunu azaltmayı mutlaka becermek lazım.
Hı hı. Hı.
Hatta öyle diyebilirim ki %5-10 kaybetmek bile fertilitede, yani gebe kalabilme şansında çok ciddi artışlar getirebiliyor. Onun için öyle gözünde çok büyütmesin.
Tamam.
%5 bir vermeye çalışsın. Ondan sonra bir %5 daha aradan zaman geçince.
10 kilo sadece.
Ha yani evet, sonuçta gebe kalmış kalabiliyor. Şimdi gebe kalabilen bir kadını şöyle düşüneceksiniz.
Evet. Hı.
Yumurtası var, döllenebiliyor. Kanalları açık, sperm geçebiliyor.
Evet.
Rahimi var ve kaliteli ki bebeği içinde tutabilmiş. Düştü düştü, olsun, o önemli değil. Sonuçta %90 gebe kalabilen bir kadın demektir bu.
Hı hı. Hı hı.
Böyle bir şansı pek çok kadın yakalayamıyor bile.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani böyle düşünürse hastamız pekala bir sonraki gebeliği tekrar başaracaktır.
Peki hocam biz hanımlar bazen diyoruz ki ultrasona çok bakılırsa acaba bebeğe bir şey olur mu?
Hiç ilgisi yok. Yıllarca uğraşıldı. <laughs> Nedense ultrason zararlıdır, zararlıdır diye çok uğraştılar ama hiçbir şey bulamadılar. Yaklaşık 40 seneyi geçti ultrason piyasada.
Hı hı, hı.
Hayır, hiçbir zararlı etkisi şimdiye kadar, korkmasınlar.
Korkmasınlar bundan.
Şunu bilmiyoruz yalnız, Doppler ultrasonografi çok uzun süreli yapmalı mı? Doppler farklı bir şeydir çünkü dalga boyu daha yüksektir.
Evet.
Ancak gerekli hallerde yapılmalıdır. Doppler için henüz o veriyi o kadar güvenerek söyleyemiyoruz ama normal ultrasonografi ses dalgasıdır. Bizim duyamadığımız ses dalgası, onun için ondan bir zarar gelmez.
Hı hı. Evet. Şimdi en kritik soru, kaç kilo alacağız hocam? Yani bu aşermelerde falan hanımlar
Şimdi aslında kitap 9 ila 11 kilo idealdir der ama benim gördüğüm Türk kadını, Anadolu kadını ortalama 15-16 kiloyu alıyor.
ne yesin ne içsin? Hı. Hı hı.
Ama 15-16 kiloda da komplikasyon olmuyor.
Tamam.
Daha fazlası biraz sıkıntı yaratıyor.
Hı hı.
Ödemler, preeklemsiler, doğumda problemler, doğum sonrası kanamalar çok daha fazla oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama genellikle 15-16 ile bitiriyoruz aslında biz de öyle çok çok kötü değiliz. Avrupa kadını 9-11, gerçekten 9-11'de bitiriyorlar. Belki bizim yağ dağılımımız falan böyle.
Evet, anatomik olarak evet.
Yani Anadolu kadınıyız sonuçta. Zaten popolarımız falan gayet şeydir. Yani tam bir Akdeniz kadını yani her şeyle.
Göğüsler daha büyüktür. Evet.
O nedenle ben böyle çok katı zorlamam. İlla 10 kiloda kalacaksın daha fazla. İdeali ayda en az bir, en çok 2 kilo almak. Ben ortalama ayda 1,5'u tembih ederim hastalarıma.
Hı hı. Beslenmede neyden daha zengin olması lazım?
Protein.
Hı, protein alacaklar.
Temel yapı taşı amino asit. Çünkü hem enzimlere hem hücre yapı taşına giren en önemli malzeme amino asit.
Tamam.
Amino asit proteinlerin içinde bulunan küçük küçük yapı taşlarıdır.
Hı hı.
Bu amino asitler bizim hücrelerimizi yaparlar ve hormonlarımızı yaparlar.
Hı. Hı hı.
Hormonların yapılabilmesi için insan vücudunu yapan her şey hormon aslında.
Evet, aynen.
Hücreler hormonlarla birbiriyle iletişim sağlıyorlar. Medyatör vesaire ne derseniz ama hemen hepsi hormon yapısında şeyler ve bunların temel yapısı amino asit.
Hı hı.
Amino asiti insan bedeni bitkisel gıdalardan yapamıyor.
Hı hı. Efendim beyefendi var galiba hattımızda, değil mi? Günaydın. Hamit Bey günaydın.
Günaydın, günaydın.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Biz böyle kadın kadınaydık ama güzel oldu.
Çok hoş, çok hoş.
Buyurun.
Evet, evet.
Buyurun.
Ben şunu sormak, önce iyi yayınlar diliyorum da bu uçaklara girişte güvenlik noktasına geçerken benim kızım hamile de işi gereği sık sık uçak yolculuğu yapıyor.
Sağ olun.
Bir problem olur mu acaba bu güvenlik noktasına geçerken bebeğe zarar verir mi hamile insanlarda?
Anlayabiliyor musunuz siz? Hocam duydunuz değil mi siz?
Duydum, duydum, anladım.
Bende bir problem var.
Hı hı.
Ben çok duyamadım.
Ben duydum.
Peki hoşça kalın efendim. Buyurun.
Evet, o X-ray denen geçiş kapılarından bahsediyor izleyicimiz.
Ha ha ha. Evet, evet, evet.
Şimdi onlar önceki jenerasyonların çoğu X-ray'di. Şimdikiler X-ray değil. Ama hangileri X-ray, hangileri değil onu bilemediğimiz için ben gebelerime girmeyin diyorum. Ayrıca dışarıdan tarayabilirler. Ben gebeyim, doktorum izin vermedi dersiniz diyorum.
Tamam.
Ama zaman içinde hepsi herhalde X-ray'den çıkacak onların. O zaman daha rahat tarama yapılabilecek.
Girmesinler yani, kesin söylüyorsunuz.
Girmesinler, evet.
Girmeyin hanımlar, hocam böyle diyor. Peki hocam, şimdi aslında bu konuyu daha uzun konuşmak isterdim ama çok önemli bir konu daha var. Simir testleri ve hanımlarda jinekolojik kanserler giderek yaygınlaşıyor.
Evet.
Neden yaygınlaşıyor? Nasıl tarama yapacağız? Birazdan konuşacağız. 9 ay 10 günlük keyifli bir yolculuğa çıkan anne adaylarının doğuma kadar yaşadıkları sürecin takibine gebelik takibi deniliyor. 3 ayrı trimester döneme ayrılan gebelik takibinde anne ve bebek için belirli testlerle kontroller gündeme gelir. Öte yandan anne adayı aşerme sürecinde beslenmede aşırıya kaçabilir ve hızla kilo alabilir. Peki gebelikte nasıl beslenmek gerekiyor? Gebelikte şeker nasıl ortaya çıkar? Gebelik takibi ve gebelikte beslenmeye ilişkin her şey sağlık merkezinde.
Evet hocam, şimdi jinekolojik kanserler üzerinde duracağız. En çok hangilerine rastlıyorsunuz şu aralar?
Aslında kadın jinekolojik kanserleri içinde en çok rastlanan endometrium kanseri. Ama endometrium, yani endometrium şu rahimin şu kısmıdır. Şu kısım, iç kısmı.
Hı hı hı.
Şurada beyaz bir çizgi var, orası. Ama endometrium kanseri bizi çok fazla korkutmaz. Çünkü çok ölümcül değil. Bizi en çok korkutan over kanseri.
Çok mu yaygın?
Çok yaygın değil ama ölümlerin başında geliyor.
Öyle mi?
En çok ondan ölüyor hastalarımız. Üçüncü önemli olan rahim ağzı kanseri. Rahim ağzı kanseri evet önemli. Ama rahim ağzı kanserinde çok güzel bir avantajımız var bizim. Dünyada tıp tarihinde önceden taraması bu kadar başarılabilmiş başka hastalık yok.
Hı.
Smear testi yaparak biz o hastalığı 10, 12, 13 sene önceden fark edip olmasını engelleyebiliyoruz.
Tamam.
Bundan güzel bir şey olabilir mi?
Muazzam bir şey. Aynen.
Yapılacak tek şey bu vajen, işte burada da vajen şeyi var.
Hı hı.
Tam böyle buradan aletle bakıp rahim ağzını şuraya bir fırça, tık tık şöyle bir fırça sürtüyoruz. Yani smear dediğimizde o kadar basit bir işlem.
Bu. Hı.
Sürtüyoruz, bir camın üstüne yayıyoruz, alkolde donduruyoruz ve patoloğa gönderiyoruz. Bu patologlar hücre üzerinden değerlendirme yapıyorlar ve bu hücrelerde çekirdeklerde büyüme, kromatin artışı, hücrenin suyunda azalma vesaire varsa diyorlar ki dikkat et, burada bir problem var, biraz daha sık takip et bu kadını. Veya biraz daha ileride bir problem varsa, ha bunu mikroskopla bak.
Hı. Tamam.
Canlı mikroskoplarımız var bizim, kolposkop diyoruz. Kolposkopu vajenin içine doğru yerleştiriyoruz. Hiç hastanın canı falan yanmayan bir işlem.
Bakıyorum. Hı.
Aynı muayene gibi simirden bile daha az değiyoruz. Ve o bölgeyi canlı mikroskopla büyüterek bakıyoruz. Büyüttüğümüz zaman bazı bulgular var. O bulgular varsa o bölgeden biyopsi alıyoruz. O bulgular yoksa hastayı 4 ay sonra, 6 ay sonra kontrollere çağırıyoruz. Gibi gibi bizim bir takip protokolümüz var.
Peki mesela rahim ağzı kanserinde rahim ağzı kanseri aşıları çok gündemde. Bunun, evet, biraz bundan bahsedelim mi?
Çok güzel. Kesinlikle, kesinlikle kullanılmalı. Özellikle bülûğ çağına gelmiş kızları olan annelere sesleniyorum.
Lütfen.
Mutlaka çocuklarınıza HPV aşısı yaptırın. HPV aşısı bir gerçek virüs aşısı değildir.
Hı hı.
HPV aşısı, HPV dediğimiz, bir kere başa dönelim. Rahim ağzı kanserini yapan virüs HPV.
Evet.
HPV yani %99, hatta %99.7 HPV virüsü bulunmuş kanserli kadınlarda.
Hı hı.
Bu demektir ki HPV virüsü yapıyor bu kanseri.
Hı hı.
Öyleyse bu HPV virüsüne karşı aşılarsak kadınları gelecekte bu hastalıktan koruruz. Bir problemimiz var.
Çok güzel.
HPV virüsü bir tane değil.
80, 90, 100 sayılar artık sayıları bir artıyor. Sonra diyorlar ki bunların genleri aynı, mutasyon oluyor.
Mutasyona uğruyor.
Bir de bazıları genleri aynı çıkıyor, aynı gruba giriyor falan. Ama ortalama 80-90 virüs var.
Hı hı.
Bunların en çok rahim ağzı kanseri yapan tipi iki tane.
Hı hı.
Bu iki taneye karşı aşı geliştirildi.
Genç kızlarına anneler yaptırsın.
Genç kızlarına, bülûğ çağına gelen kadınlara, neden bu virüs genç kızlık çağında çok güzel yerleşiyor? Burası bir savaş alanı.
Hmm.
Rahim içi epiteli ile rahim ağzı epiteli habire birbirine girer çıkar.
Birbirinden farklı.
Kavga eder orada.
Hı hı.
O kavga esnasında virüsler bir güzel içeriye giriyorlar. Tamam, ondan sonra al başına belayı. O olmadan virüsü verdiğiniz zaman, aşıyı verdiğiniz zaman, aşının güzel tarafı virüsün gerçek kanser yapan kısmı yok aşıda.
Hı. Hı hı.
Yalnızca dış kılıfı var.
Hı hı.
Taklit, kandırmaca yapıyoruz vücuda. O taklide karşı bizim vücudumuz antikorlar geliştiriyor.
Kadınlarda kaç yaşına kadar yapılma şu an yok.
Yaş sınırı kalmadı.
Yani istediğiniz zaman.
İlk aşı çıktığında önceden erken dönemde yapıyorduk.
Hı.
Şimdi 49 yaşına kadar yapıyoruz. Hemen hemen aynı etkinlikte.
Evet, hanımlar bunu duydu umarım.
Evet.
Şimdi over kanserinde özellikle belirti nedir hocam? Bir onu soralım.
İşte over kanserinin belirtisi yok. Problemimiz orada. Over kanserinin taraması da yok.
Hmm.
Yani bazı testler var. Mesela CA125 dediğimiz bir marker var. Tümör markerı. Ama tek başına kanseri belli etmekte çok zayıf kalıyor.
Hı hı.
Birlikte ultrason yapalım ama over kanseri öyle bir kanser ki iki misline çıkma hızı 60 gün.
Öyle mi?
Korkunç hız. Yani rahim ağzı kanserinde ne diyorum? 13 sene önceden fark ediyoruz.
Evet.
Burada 13 sene diye bir şey yok, hayatını yaşayamaz o kadar hasta.
60 gün.
60 günde iki misli oluyor tümör. O nedenle de over kanserlerini biz hep ileri evre buluyoruz.
Nasıl koruyacağız kendimizi hocam? Yani taraması da yok.
Çok zor. Evet, çok önemli bir koruma yöntemi var. Bunu lütfen herkes duymalı.
Nedir?
Doğum kontrol hapları bir kadının over kanserinden %60 korunmasını sağlar. Eğer bir kadın hayatında 2 sene doğum kontrol hapı kullanıyorsa 20 sene